Merhaba arkadaşlar. Fatma Kılıç YouTube kanalıma hoşgeldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip ve e, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere e, armut boncuk sarma işlemini göstereceğim. E, çoğunuz e, armut boncuğu saramıyor maalesef. E, içi doluyor, iğnemizi geçiremiyoruz diye söylüyorlar. Yani yapamıyoruz diyorlar. Ben bunu kolay bir yöntemle size göstereceğim. İğneniz de geçecek. E, yazmalarınıza da rahatlıkla monte edebileceksiniz. Şimdi benim e, oyalı suni ipek boncuk sarma ipim var ama polyester iple de çok rahat bir şekilde sarabileceksiniz. Şimdi göstereyim. Ben polyester e, suni ipek ipimi, bu tek kat ama ben bunu iki kat şeklinde iğneme geçireceğim. Yalnız bu iple sararken çok dikkatli olun çünkü bu ip çok hassas bir ip. Ee, iğnem boncuk sarma iğnesi. Şimdi ipimi iğneme geçirdim. Şöyle iki kat oldu. Ama polyester ipinizle e, ipinizi üçe ayırdığınızda tek katla sarın. Tek katla sardığınızda daha rahat oluyor ve daha güzel duruyor. Yani üst üste olmuyor. Pardon, ipimi geçirecektim aslında içinden ama geçirmeyeceğim. Bakın o kadar hassas ki hemen formu bozuluyor. Şimdi diğer kiraz boncuklarımızı bunu içinden geçiriyorduk ama şimdi geçirmiyoruz. Ve e, armut boncuk sarma, yani armut boncuğu alırken inci şeklinde, inci formunda almayın. Plastik şeklinde alın ki daha rahat sarılıyor. Bunda çok kayma yapıyor. Ben de çok pişman oldum aldığıma. Böyle biraz göstereyim. Bakın. Şöyle ipimize değdirmiyoruz.
İpi elimizle tutuyoruz. Bakın hemen kayıyor zaten. Böyle baş parmağımı tuttum. Bu doldurdukça zaten o boş olan kısımlar düzelecek. Polyester iple de çok güzel oluyor ama tek katlı sarmanız gerekiyor. Yani bir ipi üçe böldüğünüzde, üçe ayırdığınızda sadece tek katıyla yapın, sarın. Boncuğunuzun içi göreceksiniz bomboş kalacak. Rahatlıkla iğnenizi geçirip geçirebileceksiniz. Bazıları geçiremediği için karga burnuyla sarıyorlar. Ama ben tek katla yaptığım için çok rahat bir şekilde sarıyorum. Bu e, oyalı suni ipek boncuk e, sarma ipi olduğu için ben bunu çift kat yaptım. Siz polyester ipinizle tek kat yapın. Bakın. Ve ipinizi çok sıkı tutun. Bakın hemen elime takıldığı için formu hemen bozuluyor. Bunu yapmadan önce yani elinize bir krem sürün derim. Bakın. Bu şekilde rahatlıkla sarabilirsiniz. Yani e, boncuk sarma ipiyle de <clears throat> pardon <clears throat> sarıp iğnesini <clears throat> içinden geçiremeyenler var. Ama bu yöntemle yaparsanız daha rahat yaparsınız. Ben e, monteleme işlemini de göstereceğim size.
Bakın. Ve çok az bir yerim kaldı. Yeni yapanlar, yeni saracak olanlar bence polyester iple sarsınlar. Şurada bir iki yerim daha kaldı. Ondan sonra monteleme işine, işlemine geçelim. Bakın rahatlıkla sardım. İğnemi de içinden geçirdim. Şöyle. Sonrasında sonrasında boncuğumuzun içindeki iplerden böyle içinden geçirerek ipimizi tutturuyoruz ki çözülme yapmasın. Ben şimdi fazla şey yapmak istemiyorum, videom uzamasın diye. Böyle. Sonra bu ipimizi buradan kesip yakıyoruz. Bu ipimizi de buradan kesip yakıyoruz. Bakın. Çok güzel oldu. Çok güzel görünüyor. Şimdi ben önceden sarmıştım. Şöyle göstereyim size. Bakın. Çok güzeller. Şimdi şu iplerimi çekeyim. Şöyle kutumu da çekeyim. Boncuklarımı da çekeyim. Şimdi ara modeline e, ve monteleme işlemine geçelim. Ee, burada küçük dağlar yaptım. Ben dört tane, sıklığını e, biraz sık yaptım ki e, zamanımı almasın. Siz ara sıklığını kendiniz ayarlarsınız. dört tane yaptıktan sonra küçük dağlardan araya beş tane zürafa yapıyorum.
Şöyle alayım. Dördüncüsünü yapıyorum. Ve beşincisini yapıyorum. Beşincisini yaptıktan sonra buraya iki tane zürafa yapıyorum tekrar. Ve bir tane göstereyim. Sonra iki, başta yaptığım zürafa içine geçiş yapıyorum. Tekrar buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak yukarıya çıkıyorum. Ve yandaki boş zürafamın içine geçiş yapıyorum. Böyle. Videom fazla uzamasın. İpimi takıp geleyim ben. Şimdi ikinci zürafamızın içine batıyoruz ve buraya köprü oluşturacağız. İçine geçiş yapıyorum. İçine geçiş yaptıktan sonra buraya iki tane küçük zürafa yapacağım. İki tane zürafa yaptıktan sonra ilk zürafamın içine geçiş yaptım. Burada artırma işlemi yapıyorum. Zürafalarım dört olana kadar artıracağım. Burada da artırma yapıyorum.
Pardon, beş olana kadar zürafalarımız. Biraz acele ediyorum, videom fazla uzamasın diye ama uzadı. <laughs> iki, üç, pardon dörtmüş. beşe kaydı aklım. dört tane zürafamızı yaptık. Şimdi eksilteceğiz. Ben zürafalarımı eksiltip biri düşürene, düşürene kadar yapacağım. Evet arkadaşlar, ben e, bademimi bitirdim, yaprağımı. İpimi kestim ve ortaya e, ipimi sabitledim. Bir tane küçük pırpır yaptım ve pırpırımın içine batarak yukarıya bir düğüm attım. Ve bu pırpırın, küçük pırpırın içine bir tane daha küçük bir pırpır yapacağım. Bu şekilde siz orta e, dal kısmını kahverengi de yapabilirsiniz. Benim boncuklarım kahverengi olduğu için ben kahverengi yapmadım. Şunu şuradan kapatayım. Bakın şimdi yalnız bu benim iğne oyası iğnem. Boncuk iğnem değil. Boncuk iğnem burada bir yerdeydi. Neyse. İpimi geçiriyorum. Bakın ne kadar rahat girdi. Boncuk ipiyle şey e, iğne oyası ipiyle bile. Şimdi geçirdikten sonra aynı şekilde boncuğumuzu sardıktan sonra ipimizi içinden geçiriyorduk ya, aynı şekilde geçiriyoruz. Bakın bu şekilde ilk yaptığımız pırpırın içine geçiş yapıyoruz. Şöyle biraz ayarlayalım.
Bakın. Ve aşağıya iniyorum tekrar. Buraya tekrar yine küçük bir pırpır yapıyorum. Biraz önce yaptığımız gibi. Şöyle şöyle yukarıya çıkıyorum. Pırpırımın içine tekrar bir pırpır daha yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum. Bakın. Şimdi diğer boncuğumu alıyorum. İçinden aynı şekilde geçiyorum. Ve tekrar içinden geçeceğim. İplerimin içine sokarak iğnemi geçirdim. Bakın. Aynı şekilde buradan boncuğumu sabitliyorum. Şöyle biraz iğneyi e, yani e, boncuğu sarama, saramayan kişiler arkadan şu boncuğun arkasından ipten geçiriyorlar ve çok kötü görünüyor bence. Böyle yapmak daha mantıklı ve daha güzel görünüyor.
Boncuk takma işlemini de gösterdim. Ben diğerlerini de tamamlayıp arkada geleyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamlayıp geldim. Modelime, e, modelimi göstermeden önce ip no'larımı da vereyim. Yeşil ipim yedi yüz yetmiş üç, siyah normal zaten ipim. E, bu da numarası yok ama e, kiremit rengine yakın. Aslında tam da kahverengi değil. Boncuk sarma ipi. Modelime göstereyim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şurası. Şöyle bakın. Şöyle çok güzel oldu. Renkleri de çok güzel. İnşallah sizler de benimle beraber yaparsınız, severseniz. Ee, çok kolay, basit e, bir şekilde sardık boncuklarımızı. Ee, yapamayanlar için, yeni deneyenler için, yeni yapacak olanlar için çok basit bir, kolay bir yöntem. Dediğim gibi inşallah beğenirsiniz. Benimle beraber yaparsınız. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.